Ento Cerrahi Tıp Merkezi Bilgi Ekranı'na hoş geldiniz. Bu bölümde Göğüs Hastalıkları Polikliniğimizden Profesör Doktor Serdar Kalemci, akciğer kanserinin risk faktörleri ve güncel bilgiler ışığında değerli bilgilerini bizlerle paylaşıyor.
Günümüzde en sık görülen kanserlerden biri akciğer kanseridir. Erken tanı, tedavisinde gelişmeler olması ve dünya genelinde sigara içme miktarında azalmayla birlikte beş yıllık yaşam oranları artmıştır. Sigara kullanımı, pasif sigara maruziyeti, elektronik sigara kullanımı, radon, asbest maruziyeti, K O A, kronik bronşit amfizem bulunması, geçirilmiş tüberküloz ve zatürre öyküsü, H I V pozitifliği bilinen en önemli risk faktörleridir. Akciğer kanserli yaklaşık yüzde yirmi beş hastada sigara kullanım öyküsü bulunmamaktadır. Bu hastalarda iyonize radyasyon, genetik yatkınlık, mesleki maruziyet ve bilinen akciğer rahatsızlıkları risk faktörleri olarak düşünülmektedir. Bazı tümör markerları ve görüntüleme yöntemleri ile yapılmış bazı önemli klinik çalışmalarda etkinlik gösterilse de günümüzde hala kesinleşmiş bir tarama yöntemi bulunmamaktadır. Teşekkür ederim.